Amanın amanın. Of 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 of, şaheserimizi göstereyim. Herkese selam. Bu hafta sonu da güzel bir macera için arkadaşlarımla birlikte ormana geldik. Niyetimiz yine güzel yemekler yapıp güzel bir etkinlik yapmak. Bahar kendini çok müthiş bir şekilde hissettirmeye başlamış ormanda. Her yerden kuş sesleri geliyor. Zaten karlar erimiş. Derede akıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir dere kenarındayız. Şimdi burada bu bölgede birazcık hem yürüyüş yapıp hem bir şeyler yiyip içeceğiz. Tam anlamıyla daha bahar gelmese de buralar hareketlenmiş. Hop, şuradan birkaç kıştan kalan kuşburnundan yiyeyim. Bir keşif gezisi yaptım. Çok sessiz sakin bir yer. Yalnız maşallah çok fazla kuş var. Her taraftan kuş sesleri geliyor. Her tarafta çok fazla ardıç kuşu var. Ardıç kuşu bolluğu var resmen burada. Kara tavuk, ardıç kuşu, florya, ispinoz, baştan kara türleri. Çok güzel bir yer. Heh. Saka. Hadi görüşmek üzere.
Agalar yemeye başlamış. Agalar eline sağlık. <laughs>
Ver bana şeyi ver.
Ne istiyorsun?
Tahtamızı aldık. Tahtamıza Tahtamıza
Kamerayı ver.
Ateşimizi yakmışlar.
Tahtamızı getirdik.
Yemeye başlamışlar.
Sen ne yaptın? Nerelere gittin ya?
Şöyle bir dolaştım geldim. Acayip kuş var ya. Her yerde kuş var. Değişik hiç duymadığım kuşlar da var.
Allah Allah. Sen normal kameranı da getir o zaman.
Getirdim mi? Fotoğraf makinesini getirdim. Kuş çekeriz birazdan. Of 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 of. Evet, işte geldik günün en güzel anına. Her zamanki ekmek.
Saçmalama. Güzel abi ya.
Güzel kabımda hamurumu evde yoğurdum bu sefer. Yoğurdum. Şu tenceremi de
Domates şey
getirmiştim. Bu sefer şey yapmayacağım ama.
biberleri de
Ah, içine fıstık ezmesi de koymuştum.
soğanla beraber.
Tam bir. Ana, bir şey unuttuk hacılar.
Bir tane yeter oğlum.
Ha.
Şey yok. Pişirme kağıdı yok.
Abi be.
Onu niye unuttuk biz ya?
Bilmiyorum.
Un var mı? Un.
Yok. Pişirme kağıdı yerine herhangi başka ne kullanılabilir? Abi ya.
Alüminyum folyo var mı?
Yok abi, naras.
Alüminyum folyo var saralım.
Arabada da mı yok?
Kağıt var.
Arabada var mıdır bir şeyler?
Arabada bir kullanışlı kağıt falan olabilir.
Kağıt yanar ya.
Ateşin kenarında dursun.
Ezmeli ekmek.
Unutmayalım bak, şu ekmeği unutmayalım. <laughs> Öncekinde unuttuk.
Yo, ben var ya bu sefer şey yapacağım. Çok güzel yapacağım.
Al o zaman abi da.
Hafiften yağlayacağız yani, çok değil.
Tamam.
Öyle bir şey gibi şeyle olmayacak.
Tamam değil mi?
Evet.
Bir de şu şeyi getirelim artık. Sacı.
Tamam abi.
Salata yaptım, niye koydun?
Birazcık daha bu sefer altına şey koymayacağım. Ah, ateşte maşallah. Altına hiç ateş koymayacağım. Altı çünkü yanmıştı geçen. Etrafına biriktireceğim. Ondan sonra 10 numara 5 yıldız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Huf huf huf. Abi ateşte deli sıcak ya. Deli sıcak. Fırın mantığıyla kenarından pişecek. İnşallah diyeyim.
Biraz daha ateş yap şuralara da.
Abi ne diyorsun? Yeter mi?
Hı hı. Daha sonrasında ekleyeceğiz zaten. Hepsini koyma da.
Biraz daha koyalım. Tamam. El yarık.
Biraz yamuk herhalde. Şunu düzelt.
<laughs> İyice yamulttum ben de.
Biraz daha kendine çek kanka. Heh, heh. Az daha bu tarafı şuraya dek getir. Oldu herhalde.
Tamam ya. Ateşe geliyor mu?
Salataya da ayıracaksın değil mi?
Tabii oğlum, onları da şey yapacağım. Şu ölsün.
Bu komple saç kavurma için burası.
Tabii oğlum.
Çok olmuş biraz kanka.
Bol olsun kardeşim. Bunlar erir zaten. Çekecek oğlum bu zaten. Bir şey yok ki bunda. Bunlar iyi bir ölsün. Ya iyi bir ölmesin de birazcık ölür gibi olunca şeyi atalım. <laughs> Katil olacağım birazdan. Soğan öldürüyorum.
Oo, ben göğüs bandını almışım. Haberim yok. Şimdi bunu takıp ağaca tırmanmam lazım.
Bir ateşi bir oynama.
Aman aman aman.
Bunu çevir bir.
Ah işte dibi yapışacak diye karar vermiştik zaten. Dibi yapışmış ama abi şurasının kızarmışlığına bir bak. Tamam, bunu hiç zarar vermeden etrafını ateşle dolduracağız.
Ya. Altı iyi bir şey olsun ya.
Şuraları pişmiyor.
Heh ya abi Cosur da şöyle ya. Allah Allah. Kardeşim suyunu da attım ama.
Abi biz bence ormanda yemek yapma videolarına dönelim. Valla ekmek oluyor ya. Böyle fırın gibi yapacağız. Bakayım bir daha. Şu nar kısmı o tarafa geldi. Biraz döndürdük mü? Bu ağaca çıkmak şeydi ama ya, zorluydu.
Zirve nasıl?
Zirve çok yalnız. Zirveler ıssız ve yalnız olur.
Ay bu kaydı mı lan lan?
Düşmanın çok olur.
Hacı. Şunu bir düzeltelim ya. Bacanak.
Cihat abinin çıktığı yeri gösterelim.
Bu tarafa doğru toplandı diyorum ya. Bacanak.
Oranın en tepesi.
Şşt, bir bak.
Oğlum suyu bu tarafa doğru toplandı diyor.
Bunu mızrak haline getireyim.
Hacı.
He.
Tarzan. Bezi.
Kuşlar ötüyor. Aman aman aman.
Ver şunu.
Hı, birazcık geri gitsin de. Tamam.
Ya ben şu üstümü çıkarayım.
Az da oraya şey olması lazım ya.
Evet de kayıp gidiyor taş bir saniye.
O öten kuş neydi?
Oğlum kaldırma iyice, şuraya geliyor ya.
Merak.
Oraya doğru bir meyil olsun. Heh. Tam daha iyi.
Dur o zaman şöyle yapalım.
Tam duruyor şu an elleme ya. Altında.
Şöyle nasıl? İyi mi?
Her şeyimiz hazır olmak üzere. Çayı da doldurdum. Suyu doldurdum dereden. Şimdi <laughs> tamam gülme, tamam yeter. Her şeyimiz hazırlanmak üzere. Şöyle bir size of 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 şaheserimizi göstereyim. Amanın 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 diyorum. Yemeğimiz burada pişiyor. Sonra ekmeğimi burada hem altına hem kenarlarına hem de üstüne şey koydum. Köz koydum. Fırın gibi pişsin diye. Bakalım o ne hale gelmiş. Onu şöyle, bayağı da sıcak. Onu bir kenara doğru çekeyim, açayım. Açmadan önce de çaydanlığımı şu közlerin kenarına doğru çaydanlığımı koyacağım. Çayım da yavaş yavaş olur burada. Közleri altına dizeyim.
Of of, ekmekten çok güzel kokular geliyor ama bakalım nasıl olacak. Şu üzerindeki közleri temizleyeyim. Oo. Altı üstü pişsin diye böyle yaptım bu hafta. Geçen haftalarda şey olmuştu. Altı, sağ, solu bazı yerleri daha çok pişmişti. Yanmıştı biraz. Şimdi öyle bir şey olmasın diye bakalım. Şimdi bu da ısınmıştır ama. Of, buhar da çıkıyor ama. Amanın amanın amanın. Oh, oh. Şimdiye kadarki en mükemmel ekmeğimiz pişmiş. Nar gibi kızarmış. Of of of, ben bunun güzelliğini tarif edemiyorum.
Abi çok iyi.
Abi mükemmel. İçine fıstık ezmesi falan da atmıştım hamurunun. Üf üf. Kokusu falan harika, mükemmel. Dışı çıtır çıtır. Ah! <laughs> Gel gel. <laughs> Sana da üfle, biraz üfle. Heh. Kameramanım da çok sevdi.
Oo.
<laughs> Narımızı böldük. Birazcık ekmeğin sıcakken tadına bakmak zorunda kaldık. Cazibesine dayanamadık. Şimdi de yemeğimizle birlikte bunu yiyeceğiz. Ekmek hayatımda yediğim en iyi 3 ekmek arasına girebilir. Ben bunun yanında başka hiçbir şey istemem.
Bunu yiyip geliyoruz şimdi.
Ha.
Burayı silip süpürüp.
<laughs> Şöyle Kubilay Bey, ne diyorsun aşçımız?
Görüşmek üzere.
Mükemmel olmuş.
Gerçek mi?
Harbi mi?
Ha.
Harika olmuş her şey.
Peki.
Kubilay normalde kolay kolay bir şey beğenmez.
Biz yiyip geliyoruz hemen.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü maceramızın sonuna geliyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu dostlarımla birlikte. Şimdi yemeğimizi yedik. Maceramızı yaşadık. Ormanda yürüdük. Eğlendik. Birazcık barınak yapmaya çalıştık. Tam da yapamasak da her şey yolundaydı. Şimdi buradaki çöpleri, şeyleri, kendi malzemelerimizi, diğer şeyleri de toparlayıp ormana veda edeceğiz ve niyetimiz buraya her hafta tekrar tekrar gelmek. Çünkü burayı bayağı sevdik. Burası diğer etkinliklerimize göre, diğer gittiğimiz yerlere göre çok daha iyi. Bakalım haftaya daha iyi içeriklerle sizlerle birlikte oluruz. Görüşmek üzere.